60 large'dır, medium 55. He. Küçük değil abla, bunlar büyük. Küçük deden daha kılavuz var, small var. Yani var.
Güzel limon vurur, yemin
Benim saat kaç?
Kim gelecek ki böyle?
Hep elleri çıplak. Yüzeysel davranıyorlar.
Şu andaki pazar fiyatları yani güncel market fiyatlarına orana baktığımızda şu anda hemen hemen %56 diyebiliriz. Şu anda mesela turfanda zamanı domates, biber, patlıcan artık tarla dönemi bittiği için şu anda fiyatlar ister istemez maliyeti yani bu mazotmuş, şuymuş, buymuş bunlar hep dışarıdan geliyor. Mersin, Antalya o civardan geldiği için şu anda fiyatlar ister istemez biraz yükseldi işte. Ama yine markette oranla şu anda mesela biberi biz 12,5'a satıyoruz. Şu anda markette 24,5. Domates biz 15 lira satıyoruz. Marketlerde 20-24 lira civarı. Ondan sonra patlıcan, kabak şunlar 10-12,5 lira arası satıyoruz. Marketlerde 20-24 lira. Yani şu anda market fiyatlarına kıyasladığımız zaman pazar hani dar gelirler için, hani dar gelirler değil mi? Yani memur kesimi için şu anda pazarlar bulunmaz diğer market oranı. Mesela şu anda salatanın kilosu biz 15 lira satıyoruz. Domates 15 lira. Charleston biber, sivri biber, patlıcan, kabak şunlar hepsi 12,5 lira. Şu anda marketlere baktığımız zaman şu fiyatlar hepsi iki kat.
Pazar yoğunluğu nasıl oluyor?
Pazar yoğunluğu şu anda sabah saatleri olduğu için özellikle kış mevsimi normal saat 10-11'den sonra başlıyor. Bir de saat 4-4.30'da yoğunluk başlıyor. Mesai bitimine doğru yoğun oluyor. Şu anda hani millet çoğu pazarlarda alışveriş yapıyor. Çünkü milletin artık ekonomi durumu, maddi durumu biraz daha şey ister istemez eksik olduğu için pazarlar şu anda dar kesimi için, memur kesimi için uygun.
Biliyor musun kaydı?
Abicim görüyorsunuz yani birinci kalite meyvelerimiz, sebzelerimiz seçtiriyoruz. Vatandaş memnun kalıyor. Market manava gitmektense 20 milyon 25 milyon markette manavda tamam mı domates? Bizde 15 TL seç al. Hijyen. Meyve fiyatları da yani 10 TL elma, ayva, mandalina birinci kalite ama.
Mandalina.
Bunlar da manavlarda 18-20 lira arası oynuyor. Muz 17,5. Müşteri geliyor tabii. Manav markettense müşteri tercihi pazar. Arada yarı yarıya fark oynuyor. Allah yardım etsin insanlara.
Bir tane ev kirası olmuş 3000-3500 lira Erzurum gibi bir yerde. İnsanlar nasıl geçinecek?
Markete gir çıkabilir misin? 1 milyar olmuş 100 TL.
Paramızın değeri kalmadı.
Yani. Kurban olayım sana.
20 liralık.
Olsun baba. Abi.
Salatalık lazım dayıcım. Sağ olasın.
Bire doğru öğleden sonra hem de yoğun kalabalık olduğu zaman şimdi bu almıyorum diyenler, şey etmiyorum diyenler var ya. Geri hepsi burada, hepsi burada damlıyor.
Aynı aynı karıştırın abi. Patlıcan kabak alacak mısın? Buna göre büyük poşetini karıştırın.
Pazardaki durumlar şu anda 6,5 3 kilo 20'ye satılmakta. Çok tatlı avucumuz var.
Ne kadar abi?
Evet.
Lahananın kilosu.
Lahana 7,5 lira kilosu. Havuç turp 6,5 lira. Karnabahar 12,5 lira. Market oranından çok uygun. Şu biber patlıcan 10 liraya. 10 liraya. Satışımız iyidir.
Müşteri yoğunluğu oluyor mu?
Müşteri yoğunluğu oluyor. Bayağı bir etkisi oluyor müşteriye bağırmamız, çağırmamız. Abi hele bu avucun güzelliği ne la, bu avuç niye bile tatlı? Abi tatlı avuç geldi pazara, gelmesin göze nazara. La bu avuç Türk niye bile tatlı? Evet, tatlı avuç geldi, tatlı avuç geldi, tatlı avuç geldi. Avuç sen niye bile tatlısın? La bu avuç Türk niye bile tatlı?
Buyurun.
Sardalya Marmara hamsisi 40 lira. Trabzon hamsisi var 50 lira. Ebat küçük. Yani bu İstanbul'dan geliyor. Bu Trabzon dediğimiz de İstanbul. Ama Karadeniz hamsisi gibi. Gerçek Karadeniz hamsisine bir ay var. Tabii o çıkınca fiyatlar düşer.
Ay maşallah, ay maşallah. Bırak aslanlar çalışsın oğlum. Beş tane adam var bir de başlarını bekle bırakın.
Abi buyur.
Limon ne kadar?